Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik tecvid öğrenme sistemine hoş geldiniz. İkinci dersimizde İdgam bila gunne kuralını beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir idgam bila gunne? Aklınızda tutmanıza gerek yok. Gunnesiz idgam demek, yani genizden herhangi bir ses vermeden şeddeli bir şekilde okumak demek, ama bunu da aklınıza tutmanıza gerek yok, not almanıza gerek yok. Sadece bir şey çok önemli. O bizim anayasamız. Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Bu bizim anayasamız. Bunu mutlaka yazın arkadaşlar. Birinci kuralda, birinci kuralda elif, ha, hı, ayın, gayın ve H harflerini görmüştük. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardı. Tenvin veya sakin nundan sonra, tenvin veya sakin nundan sonra bu yirmi sekiz harf, şurada mutlaka bir tecvid kuralı vardı. Birinci kuralda ne dedik? altı harf gitti. Şimdi ikinci kuralda arkadaşlar, ikinci dersimizde iki harfimiz olacak. Onlar da lam ve ra harfleri. Yani altı buradan, iki buradan, yirmi harfimiz kalacak. Tenvin veya sakin nundan sonra lam ve ra harfi gelirse ne olur? İkinci kural olur. İkinci kuralda ne yapılır? Beraberce yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Tenvin veya sakin nundan sonra lam ve ra harfleri gelirse idgamı bila gunne olur. Okuyorsun Kur'an-ı Kerim'i, okuyorsun, okuyorsun. Burada herhangi bir harf diyelim. Ne harfi olsun bu? T diyebiliriz. Bu T harfi olsun. Bir bakıyorsun tenvin gelmiş. Veya Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun, okuyorsun. Sakin nun gelmiş. Mutlaka ne dedik? Burada bir tecvid kuralı var. Lam gelmiş veya ra gelmiş. Veya ra gelmiş. Ne olur? İkinci kural olur. Yani idgam bila gunne olur. E pekala idgam bila gunne olur da ne olur? Yani ne yapılır? Şimdi beraberce işleyeceğiz inşallah. Çok basit bir derstir arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde öğreneceğiz inşallah.
En, ra. Nasıl okuruz bunu? En, ra şeklinde okuruz. Bir, nunu ortadan kaldır. İki, şedde ver. Şedde ver. Nasıl olacak? Buna biz en ra diyorduk ya. Nunu yani n'yi ortadan kaldır. Ne diyoruz? Şedde de veriyoruz. Erra şeklinde okuyoruz. Tekrar yapıyorum. Karışıklık olmasın diye. Bir örnekte daha daha iyi pekişecek inşallah. Biz normalde bunu yazılışta, Kur'an-ı Kerim'de yazılışta bu şekilde görürüz arkadaşlar. Ama okunuşta tenvin veya sakin nundan sonra ra gelirse bir, nunu kaldır, nunu kaldır, nunu kaldır. İki, şedde ver. Şimdi nunu kaldırıyorum, şedde veriyorum. Hiçbir zaman böyle görmeyeceksiniz. Bu şekilde göreceksiniz. Okudunuz, baktınız sakin nun gelmiş. Heh, nunu kaldır bir, nunu kaldır iki, şedde ver. Erra şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okurken okudunuz, sakin nun gelmiş. He, sakin nun gelmişse mutlaka ondan bir sonraki harfte tecvid kuralı vardır. Tamam, baktık ki hangi harf gelmiş? Lam veya ra gelmiş. Hemen çağrışım yapacak. Lam veya ra gelirse ne olur? İkinci kural olur. E pekala ikinci kuralda ne yapılır? Bir, nunu ortadan kaldır. İki, şedde ver. Örnekte görüldüğü gibi arkadaşlar. En ra diye biliyorduk. Artık erra şeklinde okuyacağız inşallah. Bir de lamdan örnek verelim. Mesela buraya ra değil de lam harfi geldiğini düşünelim arkadaşlar. Lam harfi geldiğini düşünelim. Normalde biz bunu normalde nasıl okuruz? N, L şeklinde okuruz değil mi? Nedir pratik bilgi? Nunu kaldır, n'yi kaldır, şedde ver. Yani, yani elle şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Eski bilgimize göre N, L şeklinde okurduk. Şimdi ne yapıyoruz? Elle şeklinde okuyoruz. Örneklerimize bakalım. İhlas suresinde velem yekün, bir kere dur, sakin nun gelmiş. Sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var. Ne gelmiş? Lam harfi gelmiş. Lam harfi gelmiş. Kaçıncı kural? Hemen hatırlıyorum. İkinci kural. E ikinci kuralda ne oluyordu? Bir, nunu ortadan kaldırıyordum. İki şedde veriyordum. Eski bilgime göre velem yekün lehü demen lazım.
Kün demem lazım. Ne yapıyorum? Neyi ortadan kaldırıyorum? Şedde veriyorum. Velem ye küllehu diyorum. Küllehu küfüven ehed diye devam ediyorum. Velem ye küllehu, küllehu, bakın neyi hiç söylemiyorum. Neyi ortadan tamamıyla kaldırıyorum. Küllehu şedde vererek devam ediyorum. İkinci örneğimize bakalım. Bu da e, Yasin suresinden bir örnek. Min Rabbihim dersin normalde. Min, min Rabbihim dersin. Hayır, niye artık ben ikinci kuralı biliyorum. Artık ben tecvidli bir şekilde okuyorum. Ne yapacağım? Neyi ortadan kaldıracağım? Şedde vereceğim. Mir Rabbihim. Mir Rabbihim şeklinde okuyacağım. Biraz da e, tenvinden örnek verelim. Hümeze suresinden arkadaşlar. Bakın Kur'an-ı Kerim'i okudum okudum. Tenvin gelmiş ama iki üstün ama iki esre ama iki ötre fark etmez. Tenvin gelmiş mi? Mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Burada da iki esre şeklinde gelmiş. İki esre şeklinde geldikten sonra ne olmuş? Lam harfi gelmiş. Lam harfi gelince mutlaka ne dedik? Tenvinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı var. Lam gelmiş, ikinci kural. İkinci kuralda ne yapılır? Bir, nunu ortadan kaldır. İki, şedde ver. Bakın bunu şuradan göstereceğim. Hümezetin diyor ya. Hümezetin. Lü. Neyi ortadan kaldırıyorum? Hümezetil lümeze şeklinde okuyorum. Hümezetin değil. Normal okunuşta hümezetin diye biliyordum. Hayır, artık tecvid biliyorum. Hümezetil lümeze şeklinde okuyoruz. Kariya suresinde de diğer surelerde de örnekleri vardır arkadaşlar. Toparlayacak olursak, toparlayacak olursak anayasamız tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Tenvin veya sakin nundan sonra lam ve ra harfi gelirse idgam bila gunne olur. İdgam bila gunneyi aklımızda tutmamıza gerek yok. Yani ikinci kural olur. İkinci kuralda ne yapılır? Bir, nunu ortadan kaldır. İki, şedde ver. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.